Kartal ölüyor. Mert! Mert!
Bir şey olmuyor Esra.
Mert! Mert!
Başlangıç 100 jül. Açılın. 150 jül.
Tamamdır Aziz.
Bağlamadım 200 jül.
Hazır hocam.
Nabız aldık.
Ne oldu doktor bey?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gözünüz aydın. Kalbi tekrar çalıştırmayı başardık.
Şimdi durumu nasıl peki?
Yüksek dozda uyuşturucu almış. Buraya kadar dayanması mucize. İlk bulduğunuzda müdahale ettiniz mi?
Ettik, ettik Kartal etti.
Çok doğru bir şey yapmışsınız Kartal Bey. Hastanın hayatını kurtardınız. İlk tehlikeyi atlattı. Birazdan yoğun bakıma alacağız. Sizin de burada böyle beklemeniz doğru değil. Diğer hastalarımız var. Bekleme odamız az ileride. Orada bekleyebilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Teşekkür ederim. Hadi Esra. Hadi gel.
Siz şöyle oturun. Ben birazdan geleyim.
Nereye?
Buradayım Esra, geliyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Babam mı aradı?
Ulaşamadım.
Selin'i arayalım.
Beraber değiller.
Nereden biliyorsun?
Aziz Baba bu akşam baş başa olalım istemişti benimle.
Hiç sanmam. O kadın yapışmıştır yine abime. Oğlu burada ölümle pençeleşiyor, o telefonuna bile bakmıyor.
Ma.
Sen kimi arıyorsun?
Selin'i arıyorum hala. Yok, açmıyor.
Ben dedim işte, birlikteler. Dünyayı unutmuşlar yine. İlla kötü bir şey olması lazım abimin kendine gelebilmesi için.
Babam niye yukarı çıkmıyor? Geldiğinden beri bahçede.
Aziz Alkan olağanüstü durumlarda ne yapacağı belli olmaz.
Ne kadar mutluyduk ya. Babam affedecekti Mert'i. Bu çocuk niye böyle yaptı? İyileşir değil mi Kartal?
İyileşir. Bakma sen. Mert sağlam çocuk. İyileşecek.
İnanamıyorum. Şu çocuğun haline bak, abim ortalarda yok.
Hüma abim bahçede işte.
Onun şu anda burada olması gerekiyor. Çocuğunun yanında durması gerekiyor. Abim hepimizi kurban edecek.
İyi mi?
Korkulacak bir şey yok. Rahatlayın. Son kontrol yapıldı. Birazcık dinlenmesi gerekiyor. Devamında da bir program uygulayacağız. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Doktor bey, Hüma. Bir konuşabilir miyiz lütfen sizinle?
Tabii, buyurun odama geçelim.
Of. Ben babama haber vereyim, aşağı ineyim. Hava soğuk, üşümüyor musun? Biz Mert'i gördük, hadi git sen de gör. Kendini cezalandırıyorsun değil mi böyle yaparak? Mert'in kime çektiği belli, o da kendini cezalandırıyor işte. Baba biz bir aileyiz. Üçümüz. Ne yaşarsak yaşayalım, birbirimizi ne kadar üzersek üzelim, bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Sana söylüyorum, duyuyor musun?
Esra yeter.
Hala mı cezalandırıyorsun onu ya? Oğlun ölümden döndü, söyleyecek bir çift lafın yok mu?
Esra. Var bir çift sözüm. Var elbet.
Ben bir şey yapmadım.
Öyle mi? Niye içeride değilsin o zaman? Burada ne işin var?
Kartal ben...
Cesaretin yok.
Aziz.
Anneni doğumda öldü biliyorsun değil mi? Herkes öyle biliyor. Ama öyle değil işte. Sana hamile kaldığında doktorlar annenin bir yıllık ömrü kaldığını fark etti. Kimseye söylemedim. Dediler ki bebeği alalım, anneyi kurtaralım. Aksi takdirde doğumda hayatını kaybedebilir. Annem bir gece bana bebeğimiz doğsun istiyorum Aziz dedi. Olmaz dedim. Senden vazgeçmem Saadet dedim. Küstü bana. Günlerce ağzına lokma koymadı. Kahroldum. Bittim. Bir gece düştü, yığıldı yere. Apar topar hastaneye götürdüm. Meğer günlerce ilaçlarını almamış. Gözünü açıp kendine geldiğinde Aziz dedi. Hasta bir kadının hediyesini geri mi çevireceksin? Benden sana yadigar. Doğsun bu çocuk.
Doğsun bu çocuk. Sen anneni öldürmedin. Sen annene dünyanın en güzel son günlerini yaşattın oğlum.
Bana böyle anlatmamıştın.
Oğlum.
Özür dilerim baba.
Özür dileme oğlum.
Bir yol bulamadım. Çıkamadım işin içinden. Selin'le senin yoluna çıktım. Affet.
Affedecek bir şey yok oğlum. Affedecek bir şey yok oğlum. Affedecek bir şey yok.
Ben sen küçükken akşam geleceksin diye bahçenin kapısında beklerdim. Ablam kızardı hatta. Üşüyeceğim diye. Sen her akşam Kartal'la gelirdin. Kolunu onun omuzuna koyardın. Derdim büyüyünce ben de babamın yanında olacağım. Ama olamadım. Sana hep kızdım baba. Beni değil de daha çok Kartal'ı seviyorsun diye. Ama hep kızdığım Kartal dün gece benim hayatımı kurtardı. Evet baba. İçten içe bilendiğim o Kartal beni kurtardı. Sen haklıymışsın baba. Ben senin oğlun olamamışım. Senin oğlun Kartal. Kabul ettim artık.
Sen benim oğlumsun. Böyle şeyler söyleme. Sen benim yanımda olacaksın, güçlü olacaksın, dimdik olacaksın. Benim tek oğlum sensin. Oğlum. Oğlum.